Suriye'de cihatçı grupların son kalesi olarak nitelenen İdlib kentinde M dört karayolunda Türk Silahlı Kuvvetleri konvoyunun geçişi sırasında yola önceden döşenen el yapımı patlayıcı infilak ettirildi. Patlamada yaralananlardan bazılarının durumunun ağır olduğu öğrenildi.
Belediyelerin yatırım nitelikli projelerine aktarılmak üzere Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı bütçesine konulan belediyelere yardım ödeneğinin kullanımı sıkı şartlara bağlandı. Son kararı Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan verecek.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kovid on dokuz pozitif olan sigortalı çalışanların iş kazası ve meslek hastalığı sigortaları kapsamında değerlendirilmeyeceğini bildirmesinden sonra meslek örgütleri mevcut yasalara ve Yargıtay içtihatlarına aykırı olduğunu belirterek genelgeye karşı hukuki süreç başlattı.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'a başbakan olduğu dönemde sosyal medya üzerinden hakaret ettiği öne sürülen C H P Gençlik Örgütleri İzmir İl Sekreteri ve Karabağlar Belediye Meclis Üyesi Dila Koyurga gözaltına alındı.
Koronavirüs salgını nedeniyle Türkiye genelinde uygulanan dört günlük sokağa çıkma yasağı sürecinde ihlalde bulundukları gerekçesiyle kırk yedi bin sekiz yüz otuz bir kişi hakkında adli ya da idari işlem yapıldı, para cezaları kesildi.
Türk İş'in Mayıs ayı açlık ve yoksulluk sınırı araştırmasına göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırı iki bin üç yüz yetmiş dört liradan iki bin dört yüz otuz sekiz liraya çıkarak asgari ücreti geçti. Düşük gelirlilerin temel harcaması olan gıdada fiyat artışlarının hız kesmediğini belirten Türk İş, mutfak enflasyonunun yüzde on dört virgül sekiz olarak gerçekleştiğini duyurdu.
Amerika Birleşik Devletleri Minneapolis'te polisin uzun süre diziyle boğazına bastırdığı şüphelinin ölmesi üzerine protestolar başladı. Dört polis memurunun olaydan kısa bir süre sonra kovulduğu belirtildi.